Türkiye Offroad Şampiyonası'nda sezonun ikinci yarışı Jeep C beş ile yarışan Sakarya'dan Hüseyin Memi, Ali Pertev ekibinin zaferiyle sona erdi. Düzce Valiliği, Kaynaşlı Kaymakamlığı ve Kaynaşlı Belediyesi katkılarıyla Düzce Offroad Kulübü tarafından dokuz on Nisan tarihlerinde Kaynaşlı Motorsporları Merkezi'nde düzenlenen yarış seyircilerden de büyük ilgi gördü. İki gün boyunca altı etapta otuz üç araç ve altmış altı sporcunun mücadele ettiği yarışta ilk gün on beş kilometre uzunluğundaki orman etabı üç kez, ikinci günse beş kilometre uzunluğundaki engel etabı üç kez geçildi. Zorlu mücadele sonunda genel klasmanda ikinci sırayı Toyota Hilux'ta Cemal Akagündüz Caner Akkafa elde ederken üçüncülüğü kazanan ekip de Jeep Cherokee ile Murat Taşlıdağ Hüseyin Kurt oldu. Sınıf birde Suzuki Vitara ile Serdal Özer Tamer Akdağ, sınıf ikide Suzuki Grand Vitara ile İrfan Özdemir Engin Başkurt, sınıf üçte Cemal Akagündüz Caner Akkafa ve sınıf dörtte de Hüseyin Memi Ali Pertev birincilikleri paylaşan ekipler oldular. Yarışın tek kadın sporcusu İlayda Hancı da Batuhan Korkut co-pilotluğunda takla atmasına rağmen iki gün sonunda sınıf birde ikinci olarak tamamladı ve şampiyonadaki iddiasını sürdürdü. Türkiye Offroad Şampiyonası'nda üçüncü ayak yarışları Ankara Offroad Kulübü Andof tarafından otuz Nisan bir Mayıs tarihlerinde Ankara'da gerçekleştirilecek.